Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir salata tarifimle geldim. Bugün pancarlı patates salatası yapacağız. Bütün malzemelerimi hazırladım. Burada iki adet patatesimi minik minik küp küp doğradım. Kızarttım. Burada iki tane büyük boy havucum var. Şöyle göstereyim. Onları hafif sıvı yağda soteledim arkadaşlar. Çok olmayacak şekilde hemen hem malzemelerimi tanıtayım hem de yapmaya başlayayım. Evet. Kızarttığım patateslerimin üzerine bir kat şey koydum, havuç. Hemen şimdi bir kat da pancar koyacağım. Kenara alıyorum hemen pancarımı, dağıtıyorum her tarafına. Arkadaşlar artık yaz geldi. İnsanın buz gibi salata canı çekiyor. Bu da hem yarayışlı hem besleyici güzel bir salata türü hazırlayayım sevgili takipçilerimle paylaşayım istedim. Evet, pancarımı da koydum şimdi. Hemen hazırlamış olduğum sosuma burada yarım çay bardağı sıvı yağım var. Burada e, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı sumak var. Hemen onları ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı sirkem var. Hemen şöyle alacağım salatamı kenara. iki yemek kaşığı içme suyu koyuyorum. Evet. Güzel bir karıştıracağım. Burada da üç yemek kaşığı yoğurdum var. Göz kararı tuzumu ilave ettim. Güzelce karıştırdım. Evet. Yoğurdumu da karıştırdım. Hemen şimdi tekrardan salatamı gene geri alıyorum. Birazcık arasına maydanoz serpiştireceğim. Evet. Tekrardan birazcık gene havuç koyacağım. Sebzelerimizin vitaminlerini öldürmeden tüketelim istiyorum arkadaşlar. Hem kolay hem basit. Tekrardan bir daha havuç üzerine pancarımı koyuyorum. Bol patatesli isteyenler bol koyabilir. Ben daha havuç ve pancarı daha çok tercih ettim arkadaşlar. Evet. Şimdi hemen karıştırmış olduğum sosumu güzelce Her tarafına gelecek şekilde şöyle gezdiriyorum üzerine. Bu salataya bayılacaksınız. O kadar diyorum arkadaşlar. Evet. Sosumu da her tarafına gelecek şekilde dağıttım. Şimdi hemen yoğurdumu koyuyorum. Yoğurdunuza isterseniz sarımsak ilave edebilirsiniz. Tamamen tercihinize bağlı arkadaşlar. Salatamın hepsini ekran karşısında yapayım istedim. Şimdi şöyle gezdiriyorum her tarafına gelecek şekilde. Evet. Hemen şimdi şöyle bir kamera, kamerama göz atıyorum, gösteriyor mu diye. Evet, gösteriyor. Yapmaya devam ediyorum. Şimdi güzel bir kalan havucum, pancarım ve maydanozumla birlikte üzerini süsleyeceğim. Süsleyeyim, göstereyim. Evet, hem hafif hem besleyici salatam hazır arkadaşlar. Şöyle her tarafını çevireyim istiyorum. Muhteşem oldu, güzel oldu. Bu güzel tarifimi, bu güzel besleyici salatamı yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.